Hello, everyone. I and İlkay studied Witten's famous paper on a new proof of positive energy theorem. And as you can see, of course, here, but İlkay is a fourth-year student at Yeditepe, and I think he did a great job. He started from differential geometry, learned general relativity, and then tried to understand the paper. And I can also say something about the significance of this paper. So as you might heard of, as you might know, already know, Witten is a physicist who won the Fields Medal. And this paper was one of the citations that he received when being awarded the Fields Medal. So very significant. So there were like some mathematicians like Yau and Shen. Yau is this famous guy, but they proved this theorem, but their proof was like way too complicated. And Witten's like new proof is so simple that like I read through this paper in like a day, in like 2 hours. So <laughs> it's definitely an improvement on the <laughs> right, the floor is yours.
Hepinize merhaba. Bugün Batuhan'la çalıştığımız Witten'ın pozitif enerji teoreminin yeni bir kanıtı adlı makalesinin sunumunu yapacağız. Başlayalım. Öncelikle sunumun içeriğinde bizi ne bekliyor? İlk olarak Einstein alan denklemlerinden başlayacağız. Einstein alan denklemleri nedir? İşte diferansiyel geometri bakımından anlamı nedir? Onu inceleyeceğiz. İkinci olarak Dirac denklemi ve en sonunda da pozitif enerji teoremi nedir? Pozitif enerji teoreminin Witten'ın gözünden yaptığı kanıtı inceleyeceğiz. İlk olarak Einstein alan denklemlerine geçmeden önce belli bir diferansiyel geometri altyapısına ihtiyacımız var. Bunun için ilk başta metrik tensörü tanımlamamız gerekiyor. Metrik tensör iki tane baz vektörünün dot product'ı olarak tanımlanıyor matematiksel olarak. Fiziksel anlamda da bir yüzeyde uzunluğu ölçmek için kullanıyoruz aslında temel olarak. İkinci olarak da kovaryant türevden bahsedebiliriz. Kovaryant türevin çıkmasının nedeni düz bir yüzey düşünürsek eğer, düz bir yüzeyde türev almamız çok basit oluyor. Bu ilk terim olarak isimlendir, yani ilk terim olarak gösterebiliriz ama ek olarak eğri bir yüzeyde türev almak istiyorsak bir metrik tensör düzeltmesine ihtiyacımız var. O da ikinci kısım olarak geçiyor. İkinci kısımda Christoffel sembolü devreye giriyor. Bu metrik tensörün bir düzeltmesi ve manifold üzerinde connection sağlıyor aslında bize.
Üçüncü denkleme geçmeden önce, yani Riemann tensörüne geçmeden önce bir paralel transport göstermemiz gerekiyor. Paralel transport da bir vektörü alıp eğer bir loop boyunca taşırsak, resimde gördüğümüz gibi loop boyunca taşıdığımızda vektörümüz belli bir açıda sapma gösteriyor. Bu sapmanın de vektörün kendisinden kaynaklanmıyor, tamamen yüzeyden kaynaklı. Yani yüzey eğri olduğu için böyle bir şey gerçekleşiyor. Bunu da göstermemizin yolu Riemann tensöründen geçiyor. Yani Riemann tensörüyle biz bu eğriliği anlayabiliyoruz. Riemann tensöründe matematiksel tanımı bu şekilde oluyor. Yani Christoffel sembolleri giriyor devreye ve Riemann tensörü bize aslında uzayın nasıl eğrildiğini tanımlıyor. İlk fotoğrafta da işte gösterdiğim gibi Riemann tensörü eğer sıfırdan büyükse uzayımız bir spherical, eğer sıfırsa Euclidean, yani düz bir geometri söylüyor. Sıfırdaysa hyperbolic bir yüzeyin olduğunu bize söylüyor. İkinci olarak Einstein alan denklemi burada konuşacağız. Einstein alan denkleminde ilk kısım Ricci tensörünü bize belirtiyor. Ricci tensörü Riemann tensörünün kontrakt edilmiş hali, yani indirgenmiş hali. Bunun içinde işte üst indisiyle bir alt indisi eşitleyip bunları toplarsak indisleri olarak Ricci tensörünü elde ediyoruz. İkinci kısımda da Ricci skaleri var. Bu da aynı şekilde gerçekleşiyor. Ricci tensörünün kontrakt ederek Ricci skalerine evriltiyoruz aslında. Eşitliğin sağ tarafında da enerji momentum tensöründen bahsediyoruz. Enerji momentum tensörü de işte uzayın bir enerji ve momentumun aslında uzayı nasıl etkilediğini göstermek için kullandığımız bir tensör. Einstein alan denkleminin aslında sol tarafı bize geometri hakkında bilgi veriyor. Sağ tarafı da onun nasıl büktüğümüzü bize söylüyor aslında. Yani nasıl eğri söylüyor. İkinci olarak da geçeceğimiz yer Dirac denklemi. Dirac denklemi proof'u yaparken çok önemli bir yere sahip olacak. O yüzden Dirac denklemini incelememiz gerekiyor. Dirac denklemi aslında 5. denklem olarak geçiyor. Bu denklemimiz biz bir yarım spinli bir parçacığın davranışları üzerinden anlatabiliyoruz aslında. Bu özel görelilik ve kuantum mekaniğini birbirine bağlayan denklemin kendisi oluyor ama sadece yarım spinli hani parçacıklar için bir davranış sunuyor bize. Dirac denkleminde süslü D olarak gösterdiğim kısım gamma matrisiyle kovaryant türevin çarpımı olarak geçiyor. Burada i'nin 1 ve 3'ten gitmesi nedeni kanıtı yaparken 3 boyutlu bir hypersurface alacağız. O yüzden 3'e i 1'den başlayıp 3'e kadar gidiyor. 6. kısımda gösterdiğim yer ise Gamma matrisinin antikomütatörünü aldığımızda aslında bizim metrik tensörle bir ilişkimiz olduğunu söylüyor bize. Bunun sayesinde de Clifford cebrini kullanabiliyoruz. Bu da kanıtı yaparken önemli bir yer tutacak bizim kanıtımızda. Üçüncü olan kısımda pozitif enerji teoremi nedir ve pozitif enerji teoreminin kanıtına geçeceğiz. Şimdi pozitif enerji teoremi ilk başta Schoen ve Tankio tarafından kanıtlanıyor aslında. Batuhan'ın da dediği gibi Witten aslında ne yaptıklarını tam anlayamadığı için yüksek ihtimal bu kanıtı geliştirdi. Ya bu kanıtı yaptı. Pozitif enerji teoremi aslında lokal olarak bakıldığında uzaya lokal olarak baktığımızda her zaman pozitif olması gerektiğini söyler ya da sıfır olması gerektiğini söyler. Bu genel bir kuraldır aslında. Ama bunun kanıtı tam olarak ilk başta yapılamıyor tabii ki. 8. kısımda gösterdiğim bir gravitational, yani kütle çekimsel bir alanın enerji yoğunluğunun denklemi olarak geçiyor. Bu kısmı kullanarak proof'a ulaşacağız. Diğer kısım ise hypersurface olan kısım. Şimdi bir Einstein alan denklemini biz çözdüğümüzde bize 4 boyutlu bir manifold veriyor ama bizim gerçek uzay dediğimiz kısım 3+1 bir hypersurface olarak, yani 3+1 şeklinde tanımlıyoruz. 3 boyutlu bir işte uzay şeyi 3 boyutlu bir uzayımız var. Bir boyut işte artı bir dediğimiz kısımda işte her an işte her anı eşitleyerek, yani zamanı eşitleyerek bir şekilde oluşuyoruz ve bu hypersurface olarak tanımlanıyor. Yani hypersurface üzerinden işlem yapacağız. Kanıtı yaparken Witten şu yoldan gidiyor. İlk önce Dirac denkleminin karesini alıyor. Dirac denklemi, daha doğrusu bu kanıtı yaparken bu hypersurface üzerinde tanımlı Dirac denklemini sağlayan bir kanıt bulmaya çalışıyor. Yapmaya çalıştığı amaç bu. O yüzden ilk önce Dirac denklemini sonsuza götürürken işte belli bir miktarda azalan ve en sonunda sıfır olan bir denklik çıkarmaya çalışıyor diyelim. Buna göre eğer Dirac denklemini sağlıyorsa karesi de denklemi sağlamalı. Eğer Dirac denkleminin karesini alırsak 9. denklemi elde ediyoruz. Burada işte gamma matrisinin komütatörü ve kovaryant türevin komütatörleri geliyor. Eğer bakarsak bu şurada Clifford cebrini kullanırsak Riemann tensörüyle ilişkisi çıkıyor aslında kovaryant türevle gamma matrislerinin. Bunları kullanarak Dirac denkleminin karesine eşitlemiş oluyoruz aslında en kısa manasıyla. Daha sonra bu eşitliği kullanarak Einstein alan denkleminin içine yazıyoruz ve Einstein alan denkleminde Riemann tensörü olduğu için aslında 11. Kısımdaki expression'a ulaşmış oluyoruz. Yani Riemann tensörünü işte Einstein alan denkleminde kullanarak enerji momentum tensörüyle gösteriyoruz. Bunlar da işte 16 pi T00, T00 dediğimiz enerji yoğunluğunu temsil ediyor. T0J de J yönünde olan momentum flux'ını bize belirtiyor. Onu da yerlerine yazarsak eğer kovaryant türevin spinor ve T00 diye 12. Denkleme ulaşıyoruz aslında. Burada epsilon dediğimiz kısım spinor da oraya atladım. Spinor bizim üç boyutlu hypersurface'ımızda tanımlı bir matematiksel yapıyı belirtiyor. Ancak bu vektör değil, vektörler kendi etrafında dönerken, kendi daha doğrusu döndürdüğünüzde 360 derece döndürdüğünüzde başlangıç noktanızı elde ediyorsunuz. Ancak spinorlarda başlangıç noktanızı 360 derece döndürdüğünüzde başlangıç noktanıza ulaşmıyorsunuz. 720 derece döndürmeniz gerekiyor. Bu matematiksel yapılar da işte kanıtı yaparken aslında önemli oluyor. Önemli oluyor. Yani spinorlar üzerinden gideceğiz. 12. Denklemi elde ediyoruz. Burada T00 enerji densitesi dedik. Şimdi bizim dediğimiz ilk şey enerji density'sinin her local frame, yani local yüzeylerde ve Lorentz frame'lerinde pozitif olması gerektiği. Yani bu T00 pozitif olacak. T0J de aynı şekilde pozitif olacak. Ancak eğer enerji density bizim momentum flux'ımızdan küçük olursa belli Lorentz frame'lerinde momentum flux'ımız belli Lorentz frame'lerinde T00'ı negatif yapmış oluyor. Yani enerjimiz negatif olmuş oluyor. Bu bizim isteyeceğimiz bir şey değil. O yüzden T00 T0J'den büyük olduğunu görüyoruz. Böyle bir durumda sol taraf kalmış oluyor. Sol tarafta da eğer integralini alırsak, yani aslında 13. Kısma evriltiyoruz. Şimdi bu sağ tarafı pozitif olduğunu söyledik. Şimdi sol taraf integralde sol tarafını incelediğimizde bir hacim integralimiz var. Şimdi bu D'yi epsilon dediğimiz kısmı bir vektör olarak düşünürsek ya da spinor tabii de ya bir şey olarak düşünürsek bunların kompleks konjugesiyle kendisinin çarpımı her türlü bir nevi yani karesini veriyormuş gibi düşün. Yani pozitif gelecek orası da. O yüzden pozitif olacağı için sağ tarafta pozitif ya da sıfır olabilir. Bu denklemi sağlaması için bunlardan hani bu denklemi sağlaması aslında mümkün olmuyor. Bu da ne demek? Eğer biz bir spinoru alıp hypersurface'ımız boyunca sonsuza götürürsek hypersurface'a tanım daha sonra sonsuzda sıfır olabilecek bir şeyin olmadığını anlıyoruz. O zaman bizim yapacağımız proof değişmiş olacak. Yani alacağımız şeyi değiştireceğiz. Bunun için de hypersurface'ımıza tanımlı spinorumuzu sonsuza götürürken bir sabite gidiyormuş gibi götüreceğiz. Yani spinorumuzu sonsuza götürdüğümüzde bir sabite doğru götüreceğiz ve 1 bölü R ile azalacak şekilde göstereceğiz bunu. O yüzden O burada bir 1 bölü R ile giden bir fonksiyon tanımlıyor. E0'da bir sabit spinoru tanımlıyor. Yani sonsuzda biz E0'a ulaşacağız şekilde gidiyoruz. Eğer aynı yaptığımız 13, 12 ve 13'te yaptığımız işlemleri tekrarlarsak 15. denklem 14. Denklemi aynı şekilde tekrarlarsak 15. denklem elde ediliyor. 15. Denklemde de solda yeni bir surface terim, yani yüzey terimi elde edilmiş oluyor aslında. Yani böyle olunca buranın zaten pozitif olduğunu biliyoruz. Sağ tarafında pozitif olduğunu biliyoruz. Ya da sıfır olduğunu biliyoruz. O zaman soldaki bu yüzey terimine S olarak adlandırılıyoruz. Yani S terimi sıfırdan ya büyük olacak ya da sıfır olacak. Yani bunun için 16. ve 17. kısımlara geçiyoruz. Şimdi biliyoruz ki artık bu yüzey terimi sıfırdan büyük ya da sıfır olacak. Şimdi bunu göstermenin yolu şey yaparak gravitational, yani kütle çekimsel bir alanı eğer bu denklem için yazarsak, yani işte kütle çekimsel bir alanı bu denklem için yazarsak aslında bizim S dediğimiz kısım 17. Denkleme evrilmiş olacak. Bu 17. Terim, 17. Denklem dediğimiz kısım aslında burada E toplam bizim enerjimizi, P, K dediğimiz kısımda K boyunca bizim var olan momentumumuzu gösteriyor. Ek olarak eğer bu sağdaki terimi Clifford cebriyle açarsak S terimi en sonunda E eksi P'ye doğru evriliyor. Yani toplam enerjinin momentumdan çıkardığımız bir terim oluyor. S'yi biliyoruz ki sıfırdan büyük ya, böyle bir şey mümkünse toplam enerjinin momentumdan büyük çıkması gerekiyor. Bu da aslında bizim yapacağımız, daha doğrusu yaptığımız kanıt için en gerekli olan şey, yani yaptığımız kanıtı destekliyor yani. İşte dediğimiz şeyi desteklemiş oluyor aslında.
Son olarak da bu pozitif enerji teoreminin Minkowski uzayındaki bir örneğine bakacağız. Şimdi Minkowski uzayında enerji ve Minkowski uzayı düz bir dört boyutlu uzayı temsil ediyor. Minkowski uzayında enerji ve momentum sıfır olacak düz olduğu için. Çünkü momentum tensörü sıfır olmuş olacak ki düzlüğü, yüzeyi eğriltmesin. O yüzden sıfır olması lazım. Bunu sağlaması için S'nin sonsuza giderken vanish etmesi gerekiyor. Yani sıfır olması lazım. Aynı şekilde 21. denklem, yani di epsilon dediğimiz kısım da sıfır olacak. Bunu sağlaması için böyle bir şey yapıyoruz. 21. denklemi açıp Clifford cebri ile düzeltip Riemann tensörü ile gamma matrisi halini yazıyoruz. Şimdi biliyoruz ki epsilon artık yüzey boyunca R sonsuza gittiğinde sabit ve bütün yüzeyde tanımlı. Tanımlı olduğu için o yüzden epsilon sıfır olamaz. Gamma matrislerinin komütatörleri de sıfır olamayacağı için Riemann tensörü aslında sıfır geliyor burada. Yani Riemann tensörü sıfır demek bir düz bir uzaydayız demek aslında. Yani bir eğrilik yok demek. Ancak son olarak bu bizim yaptığımız şey seçtiğimiz hypersurface için geçerli bir durum. Bunu uzay zaman için genelleştirmemiz gerekiyor. Bu da resimde gösterildiği gibi bir seçtiğimiz hypersurface. Bunu biz birazcık deforme ettiğimizde aynısının uzay zamanda olup olmayacağını anlamak için yapıyoruz. Bunun için de eğer deforme ederseniz <clears throat> hypersurface'ı deforme ettiğinizde aslında aynı şeyi uzay zaman içinde görmüş oluyorsunuz. Yani orayı bozan bir Riemann tensörü olmuş için yani Riemann tensörü de aslında sıfır gelmiş oluyor. Yani böylece aslında hem kanıtımızı sağlamış oluruz hem de Minkowski uzayında en düşük enerjili uzay olduğunu anlamış oluruz aslında böylece. Yani Witten'ın yaptığı kanıt böylece tamamlanmış olur. Son olarak Witten'ın pozitif enerji teoremi hakkında yeni kanıtın makalesinin referansları ve dinlediğiniz için teşekkür ederim.